Herkese merhaba, ben Yağmur. Kripto Maceram etkinliğine tekrardan hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi sizlerden gelen yorumları tek tek okumaya başlayacağım. Tabii bu yorumları okurken de hem keyif alıyor hem de güzel vakit geçireceğimizi ben düşünüyorum. Hazırsanız başlayalım. Tabii etkinliğimize geçmeden önce gelen her yorum için teşekkür ediyoruz. Hemen aralardan seçeceğim yorumlarla kripto maceramla başlıyorum. İlk kripto maceramla. Kripto maceram seneler önce Win almıştım. Bayağı uzun zaman tuttuktan sonra artık pes edip satmıştım. Coin hafif hafif yükselince ben sattıktan sonra coin çok yükseldi ve ben de sadece izlemekle kaldım. Çünkü daha da çok yükseldi, alamadım. Bu da üzüldüğüm günlerden biri olmuştu diye ifade etmiş kullanıcımız. Aslında piyasada bunu sıkça karşılaştığımız durumlardan biri olduğunu söyleyebilirim. Sanırım bazı şeylerde olduğu gibi yatırımlarımızda da sabretmenin önemini vurgulayan bir kripto macerası olmuş. Çok teşekkür ederiz. Sıradaki kripto macerama geçmek istiyorum hemen vakit kaybetmeden. Kripto maceram geçen yıldı. Galiba bir gün hesabıma girip baktığımda vadeli bonus geldiğini gördüm. O bonusla işlem açtım ve yüksek kazançla kapattım. O gün benim için çok güzeldi, güzel bir gündü. Aynı gün yine başka etkinliklerden kazandığım ödül de gelmişti. Hepsini spotta yatırım yapmak üzere bıraktım. Kazancım daha da arttı. O gün gerçekten muhteşemdi. Hiç unutamam. Teşekkürü bir borç bilirim. İyi ki varsınız MEXC. Sonsuz teşekkürler diye ifade etmiş. Biz de çok teşekkür ediyoruz ve çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Sizler de iyi ki varsınız. Ve diğer kripto macerama hemen hemen geçmek istiyorum. Buradaki yorumlardan seçiyorum. Evet, kripto maceram sömestr tatilinde Diyarbakır'a kuzenimin yanına gelmiştim ve lüks bir restoranda yemek yemiştik. Tabii mekan güzel olunca fiyatlar biraz yüksekti ama biz en uygun olanlarını tercih ettik. Daha sonra MEXC'nin katıldığım etkinliğinden gelen hediye vadeli işlem bonusu ile yapılan işlemden kazancım olmuştu ve ilk defa TPSL kullandığım için de 5+5 USD bonusu daha kazanıp onunla yapılan işlemden kazancım olmuştu. Doğrusu MEXC'ye güzel bir giriş yapmıştım. Çünkü bunlar ilk işlemlerimde ve yeni katılmıştım. Kuzenime tatlı ısmarlamak istemiştim ama eve gittiğim için ısmarlayamadım ve MEXC'ye kuzenim beni davet etmişti diye ifade etmiş. Evet, her iki yönden de aslında kazançlı bir macera olmuş. Her maceranın aslında bu şekilde kazançlı ve bol tatlılı geçmesini diliyorum ki ben de tatlıyı seven biri olarak. Evet, kripto macerama, başka bir kripto macerama geçmek istiyorum vakit kaybetmeden. Kripto maceram, herkes iyi anısını yazıyor. Ben de kötü olanı yazayım. Geçtiğimiz yıl MEXC etkinliklerinde bol bol MX dağıtıyordu ve bol miktarda Burada toplamıştım fakat ayı piyasasında dip fiyattan satma zafiyetinde bulundum. Hala bunu unutamıyorum diye ifade etmiş. Tabii unutulmayan bir kripto macerası olmuş. O zaman dedikten sonra diğer kripto maceramıza geçiyorum. Kripto maceram yaklaşık bir yıl önce sepetime MEXC eklemek istiyordum. Ancak kademeli almayı istemeden direkt olarak bir miktar alıp unutacaktım. O zamanlar 0.80 civarı olan MX'i zaten tek seferde alıp unutacağım. O yüzden biraz daha dipten alayım diyerek 0.65 civarları olmasına lazım emir atmıştım. O günden sonra o düşüş hiç gelmedi. Ben ise her zaman yükselen bir MEXC tarafı görüyorum demiş kullanıcımız, artık düştükçe alıyorum. En sonunda şunu eklemiş. Yağmur Hocam, videoya çıkarsam size ve değerli içerikler için MEXC'ye çok teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz diye ifade etmiş. Ben de çok mutlu oldum. Sizler de inanın çok seviliyorsunuz. Evet, diğer kripto macerama geçmek istiyorum. Kripto maceram MEXC ile yaşadığım bir durumu anlatmak istiyorum. Arkadaşımı davet etmiştim ve davetimle MEXC'ye katılarak 20 USD vadeli işlem bonusu kazanmıştım. Sonra tabii ki eğer kar olursa bana kahve ısmarlamasını istemiştim. Tamam demişti ve yaptığı işlemle bayağı yükselen bir kazanca doğru gitti. Daha sonra ben o heyecanla yükselmesini konuşurken işlemi kapatmadık ve daha kriptoya yeni başladığımız dönemler tam bilmiyoruz. Belki yükseliş devam eder diye beklerken hem bonus hem karın hepsi gitti. Oysa hayalimde kahve içmek vardı. Ne kahve içebildim ne de karımız oldu ama olsun, o da bize bir ders oldu. Artık daha dikkatli davranıyorum. Mesela artık TPSL şeklinde yapıyorum ve olası kaybetme durumunda da gerekilen yapılıyor. Bu bilgiyi de bilmeyenlere öğreteceğim. Teşekkürler MEXC diye ifade etmiş kullanıcımız. Evet. Durumlar her zaman olumlu gitmiyor. Rüzgarın dediğiniz gibi ters yönde gittiği zamanlar da oluyor. Önemli olan dediğiniz gibi bunlardan ders çıkarıp tecrübe kazanmak. Harikasınız. Evet, diğer kripto macerama geçmek istiyorum. Kripto maceram MEXC borsası ile henüz yeni tanışmıştım. O zaman sıfır işlem ücretiyle diğer borsalar arasında en düşük işlem ücreti alan borsaydı. Üniversite mezunu olmuştum. Maddi zorluklar çekiyordum. Çekilişlerden güzel para kazandım. Üstüne üstelik gelen coinlerde yükseliş gösterdi. Kazancım daha da çok arttı. Benim için kripto maceram bu olay en unutulmaz anılarımdan biridir diye ifade etmiş. MEXC borsası olarak bu zorluklar karşısında unutulmaz bir anının da parçası olmak gerçekten çok güzel bir duygu diye ifade ettikten sonra diğer kripto macerama geçmek istiyorum. Kripto maceram MEXC'nin etkinliklerinden birinden bol sıfırlı bir coin kazanmıştım. Bu yüzden çokça aldığım coin'in adedini fiyatı sandığımda şok geçirmiştim. Resmen çok sevinmiştim ama maalesef Gerçekle yüzleşince kendime çok gülmüştüm. Evet, işte bunların hepsi bizlere birer aslında tecrübe diyoruz ve diğer son iki olarak kripto macerasına geçmek istiyorum. Kripto maceram 1,5 senedir bana göre her yönüyle en iyi borsa olan MEXC borsasını ana borsam olarak kullanıyorum ve fırsatlardan faydalanıyorum. Birkaç ay önce yeni telefon almıştım ve daha alışma evresindeyken yanlış bir şeylere basıp vadelikteki tüm paramla işlem açtım. Çok heyecanlandım bir anda çünkü benim için yüklü bir işlemdi. 1000 dolar zararı gördüm. Kısa sürede biraz bekleyince giriş yerimden çıkabildim. İstemeden büyük bir heyecan yaşamış oldum. Tabii önemli olan aslında burada kayıpsız bir şekilde çıkabilmek olmuş. Biraz adrenalin dolu kripto maceranız olmuş gerçekten diye ifade ettikten sonra artık son kripto macerama geçmek istiyorum. Evet, kripto maceram Zeta Coin çıktığı zaman vadeli işlemlerde iki türlü pozisyonda da güzel karlar yakaladım ama maalesef üst üste yükselişe kapılıp likitte oldum. Ama hiçbir zaman umudumu kaybetmediğim gibi bu sefer de kaybetmiyorum ve MEXC'ye güveniyorum. Bonuslar ve etkinliklerle tekrar tekrar yükseleceğini düşünüyorum. Teşekkürler MEXC diye ifade etmişsiniz. Evet, sizlerden gelen yorumlar bu şekildeydi kripto maceramla ilgili. Sizlerle bir şeyler paylaşmak bana çok keyif veriyor. Çok keyif alıyorum. Umarım sizler de aynı tadı ve keyfi alabiliyorsunuzdur. Yine bir etkinliğimizin sonuna yaklaştık. Bizleri lütfen takipte kalın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere ve MEXC ile kalın.